Merhaba arkadaşlar. Bugün tarih 16 Nisan Pazar günü. Yine çıktık dağlara. Hem bu sefer bayağı biraz yükseğe çıktık. 1200, 1150-1200 rakıma kadar çıktık ve bulduk. Şöyle bir orman kenarı arkadaşlar. Yol açılmış. Gel. Gel Ferhat. Topla. Ben çekeceğim. Bakın arkadaşlar. Bu işte ekmiş gibi dediğimiz olay bu. Evet. Evet, alalım. Alalım. Evet. Bakın arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Görebiliyor musunuz bilmiyorum da. Şeyin altında, ağacın altında bayağı bildiğin çıkmış yani. Evet. Görüyorsunuz. Tabii çiğnemeyelim de aynı zamanda diye bakıyorum etrafımıza. Evet. Gelin. Bakın bakın daha neler göstereceğim size. Evet. Daha neler göstereceğim size bakın. Şuna bir bakar mısınız arkadaşlar? Şuna bakın. Evet. Esas bakın. Ağacın altlarına bakın. Şimdi bak bu şu ağacın altları komple dolu. Evet, al abi bunları. Al. Orada da bırakma gari. Orası çok yoğun olduğu için. Evet, görüyorsunuz. Bir kere buldun mu gerisi geliyor. Ve biz ümidi kestik. Arabaya doğru gidiyorduk. Artık burada yok diye. Allah büyük. Ta buraya gelmemizin demek ki bir sebebi varmış.
Köklerinin hepsine bıraktım.
Evet.
Bir tanesi de kurumuş. Bak hemen üstünde.
Evet. Yanmıştır. Güneş yakmıştır onu. Evet. Gayet güzel. Tamam. Evet. İşte bu. Devam ediyoruz. Daha bitmedi arkadaşlar. Böyle bu kadar değil. Bakın şimdi. Burada dere boyu gidiyoruz. Daha bakın. Burada var. Evet. Devam ediyoruz. Daha bu burada olma mı artık? Orada olur da buralarda olma mı? Mutlaka ki burada da bulacağız biz bunu. Evet. Burada var abicim.
Bırakmadık değil mi?
Bak. Sonra bir kat daha gezersin.
Burada bir tane bırakmışız.
Evet. Orada var. Şu var.
Bu biraz geçmiş ama.
Olsun olsun. Bir şey olmaz ondan. Kes onu da. Daha bak. Şuralarda görüyor musun?
Bunu bıraksak mı sanki?
Evet, ufaksa bırak ya. Birisi nasıl olsa bulur onu.
Bak şurada da var küçükler.
Evet. Onları bırak. Mesela şu, onlar kalsın.
Şurada bak.
Birazcık böyle.
Bu da kalsın o zaman ama bunun kafası yanmış.
Tamam. Evet, kafası yandıysa al onu. Bir daha büyümez o.
Tamam. Gelin.
Şurada tam 5-6 kadar bırak.
Evet tamam. Yazdık ilk şeye. Gerçi bize bırakmazlar bunu da. Hayırlısı. Bak buralarda bile var. Ufak ufak. Ha şunu çiğnemişim ben. O çiğnediğimi al. Artık çok olunca çiğniyoruz arkadaşlar.
Ama iki birine de ben basmışım diyeceğim.
Vallahi şimdi birisi dövecek bizi ha. Sizin nasıl kuzu göbeği topluyorsunuz diye. Kimseye söylemeyelim en iyisi mi? Kanalda yayınlayalım sadece de.
Tabii iki tanesi de basmışız.
Tamam. Al abi. Tamam onları al. Görmüyoruz, ne yapalım?
Bıraktığım bir tane daha var.
Tamam o bırak. Bırak onları. Çok ufakları bırak. Şimdi gel. Burada varsa burada da vardır bu. Yok mudur sence?
Biz arabayı çevresini arasak yetecekmiş.
Evet yani dağ tepe boşu boşuna kendimizi yoruyoruz değil mi? Dur bakalım bir. Böyle gerisi de olabilir bunun. Ama çok ufak. Daha çok büyümesi lazım. Wow bak. Burası var ya Ferhat. Şuraya 3 gün sonra gelinecek. Bak. Şunun içi komple kuzu göbeği ama hep küçük küçük. Almaya değmeyecek.
3 gün sonra bak.
3 gün sonra bir kontrol ederiz o zaman biz burayı. 3 gün 4 gün sonra. Biraz daha böyle güneş alan bir yerde olsa şey yapar, büyür de bunlar. Bak önüne bak.
İkiz ikiz.
Evet.
Bak bir tane de orada var. Bir tane bak şurada var.
Bu zaten olacağı kadar olmuş galiba.
Şurada on ufak.
O ufak.
Dediğim gibi burada var ikiz. Şurada var bak.
Bunların büyümesi lazım. Bu kadar bizim işimize yaramaz ki. Alamıyoruz. Ufak olduğu için.
Tepe boyu gidiyor burası.
Ama hep
Şurada 1, 2, 3. Şu biraz büyük, bunu alabilirim. Bak 1, şu 2, şu 3, bak orada taşın arasında.
hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Arkasında iki tane daha çatal var.
Tamam, tamam. Al, büyüklerini al sen, küçükleri kalsın.
Bakın arkadaşlar, şuna bakar mısınız? Küçüklerini bırakıyoruz, büyüklerini alıyoruz, işimize yarayacaklarını. Küçüklerini bırakıyoruz ama. Oo, burası hep
Burada bak, türlerin içine de bak, bıraktım burada.
burada da burası hep böyle abim ya. Hep ufak ufak.
Şu bölgede türlerin içine bıraktım.
Hı, tepede de kalıyor, böyle kalıyor. Küçüklerini bırakıyorum. Büyüğünü bulursak alacağız. Bakın arkadaşlar. Bu biraz iyi.
Var mı oralarda?
Var, dolu da çok ufak diye alamıyorum. Ufak diye alamıyorum.
Oo, şuraya bak.
İşte ufak diye alamıyorum.
Bak şurada bak. Görüyor musun?
Hı hı, evet. Bak şuralar, şurayı görüyor musun?
Gördüm.
Hep içi kuzu göbeği ama ufak. Almaya değmeyecek. Bunları biraz büyütüp öyle almamız lazım da.
Acaba büyür mü?
Muhtemelen bize yetişmez. Bak bunlar biraz büyümüş. Muhtemelen bize düşmez bu da. Yapacak bir şey yok. Bırakalım. Bak ha, bak işte burası lan. Arabayla üstünden geçmişim onların. Ferhat.
Evet. Şimdi Özgün abi.
Evet.
Yolun ortasına bak oraya.
İşte diyorum ya, arabayla üstünden geçmişim ben bunların. <laughs> Topla topla abicim, büyükleri işe yarayacaklar, topla.
Yani burada alırlar, bunları alalım. <laughs>
Yoksa birisi ben gibi arabayla üstünden geçer gider bunlar.
Bunlar alınmaz. Bunlar çürümüş burada. Bunu amma biz amma birisi ezmiş.
Arabayla
Bu da çok önce gelmiş.
Oo, koca kuzu göbeğini geçmiş miyiz la biz burada?
Burada var.
Evet. Buralarda var. Buradan bakınca daha iyi görünüyor.
Şurada taşın arasında.
Evet, bu al.
Yani yolun orta yerinde de çıkmazsa demesin.
Var mı?
Burada var bir tane. Arabayla geçerken camdan şöyle baksaymışız kafamızı çıkarıp bu.
Akıla gelmiyor ki. Buradan kim bilir kaç kişi geçti abi. Baksana. Kurumuş bile lan. Kurumaya başlamış.
Evet. Bunlar
Kurumaya başlamış bunlar.
yağmur yağmadığı için tabii. Bir üç gündür yoksa yağmur, değil mi?
Evet. Bunlar kurumuş arkadaşlar. Ufak da olsa almamız gerekiyor çünkü bunlar kurumuş. Sonra bana ya ufacık şey alıyorsunuz demeyin. Büyüyecek olanları zaten bıraktık. Baksana. Şimdi esas bizim bölgemiz şurası olması lazım. Ay bu kuzu göbeğinde de hiç akıl yok. Şöyle güzel yerde o çıkma, sen git yolun ortasına çık arkadaş.
Ama görsünler diye çıkıyorduk.
Biz bulamıyoruz. Buralarda bu olman lazım esas. Ama buralarda yok. Orada yolun ortasında çıkmış hep.
Yoksa bıraktıklarını büyüyor.
Yok ha, o kadar çabuk bekliyorsa bir saat yatalım şurada. Hepsini alalım gidelim. Böyle bak. Var ya. Şunları görmemişiz abi biz. Demek ki dikkatli bakacağız biraz da. Şura bölgeyi bir inceleyeceğiz.
Biz azıcık heyecana kapıldık ya.
Evet. Bu kadar kuzu göbeğini görmeye alışkın olmayınca heyecanlandık tabii. Ufak da olsa çok olunca.
Arkadaşlar aynı kesim alanı. Kesim alanı da böyle olur. Toprak yığınlarının arasında kuzu göbeğini toplar gidersin. Ama burası kesim alanı değil, sadece yol açılmış. Ve dalı budağı buralara kürünmüş. Bu da kuzu göbeği yapmış yani. Bölge bölge herhalde bu da. Tamam mı? Bir oluyor, bir olmuyor. Biz arabadan bu kadar aşağı indik mi lan?
1500.
Şu kenarlara da dikkat.
Oraya da ben baktım da bir daha bakalım gidelim.
Eğer şeyse bir bak.
Bir tane buldum onu.
Bak mesela buralarda hiç yok. Ama orada bir bölgede bir yoğunlaşmış. Tam yoğunlaşmış. Ha, burada ufaklar başladı bak. Bunu bıraktıydık biz biraz önce. Evet. Ufaklar başladı arkadaşlar. Şuradan bakacağım ben buna.
Çamur ya, ben oraya girmem. Şuradan biraz çamur.
Şu ağaçların altında varsa onları görem diye buradan gidiyorum da. Ama göremeyebiliyoruz yani. Evet arkadaşlar. Yol kısmında kuzu göbekleri çok büyük diye şimdi 1000 rakımlara doğru tekrar geriye indik. Şimdi 1000 rakımlardayız. Şimdi buraya bir bakacağız. Buradan da daha önceden topladığımız bir bölge bizim. Güzel siyah kuzu göbeği çıkıyor bu tavşan otlarının altında. Ha uğranmıştır uğranmamıştır bilmiyorum. Bir bakalım.
Göreceğiz. Evet arkadaşlar bakın. Görülmedi bir görülmüyor tabii. Aslında da yok, orta boy ya, öyle çok büyük değil. Ama 10 tane daha gezeriz. Yolun kenarına bakmayız. Benim tezim her zaman budur. Evet, ikinciyi de bulduk. Burada bir tane daha çıktı arkadaşlar. Bakın. Evet. İkinciyi de bulduk. Burada daha olma ihtimali var. İki tane buldum ben burada. Bir de biraz da üstünde varmış bir tane. Çalının içinde. Ha, üçüncü de varmış. Bunu hiç göremedim ben oradan bakınca ya. Allah Allah. Evet arkadaşlar. Bırakıyoruz mu peşini, bırakmıyoruz. Evet doğru. Dördüncü aynı yerde. Göremedik ki. İnanın seçmesi çok zor oluyor. Göz seçmiyor öyle. Şu çalının altında şurada Ferhat 4 tane buldum bak şurada. Mutlaka ki bunun ilerisi veya gerisi vardır arkadaşlar. Evet varmış. İlerisi varmış.
Çalının altında olduğu için ben göremiyor olabilir miyim?
He?
Çalının altında olduğu için göremiyor olabilir miyim diyorum.
Vallahi şu anda 2 tane daha buldum abi. Baksana. Evet.
Oo.
Şunlar. Hatta bu 3'müş.
Abi bir tane de ben görmedim.
Tamam göre al abim. Al. Ben sen yiyecek kadar çıkartacaksın diye.
Ben yiyeceğim zaten.
Heh, kendim almaya başladım.
Tamam. Tamam ben yetem yetem.
Şey etme. Eğer yetmez diyorsan biraz daha toplayalım sana.
Yeter yeter.
Evet. Oo, 2 tane de burada varmış diye. En azından topladığın bu kadar olacak değil mi?
Yani.
<laughs> Öbür günler çok ufaktı abi. Almadığımız iyi oldu. Yol kenarında bayağı bir bıraktık arkadaşlar.
Bir ara çok iyi hatırlıyorum şöyle. Böyle çalının içinde mi tavşanın içinde mi arıyorum. Çok böyle kendimi kaptırdım, kafayı gömdüm. Ahmet abiyle gitmiştik işte. Bir dalarsın çalının içine. Ulan kafayı kaldırdık, burun buruna geldi ki benimle.
Evet.
Abi az bu tarafında var, ben geçemeyeceğim, alayım.
İki tane burada buldum da onları alayım. Ondan sonra da alayım.
Daldığım gibi kuzu göbeğine bile uzanmadan geri bastım, <laughs> bas bas geriye.
He.
Çıktım gittim.
Şunu mu diyorsun Ferhat?
Yok.
Ha, burada da var da. Arkadaşlar çalının içinde de çekim yapması çok zor. Sürekli şey takılıyor mikrofonun kablosu. Bundan dolayı bir şey yapamıyorum.
Hava değil.
Bir dakika, senin dediğini alacağım şimdi. Evet.
Gördün değil mi sen?
Hayır, görmedim.
Şurada bak.
Heh, evet tamam, şimdi gördüm.
Şurada.
Eğer buysa bir tane gördüm yani.
Şu ya sonra.
Evet şu. Bak var ya, burada şimdi bizi bir görecekler. Bu adamlar ne yapıyor burada diye dalacak hepsi burada. Al.
Bunu böyle bakmış mı?
Şuraları toplayalım, bir kat daha aşağı inelim. Onlar gelince kadar zaten biz buraya dökülürüz. <laughs> Daha görüyor musun? Ben göremiyorum galiba.
Şöyle bir al.
Evet arkadaşlar. Şimdi karşıdan da olsa güzel bir görüntü gördük. Onu göstereyim. Oo evet, şu ağacın altındakileri ben görmemişim. Gel bak. Çek sen.
Şimdi. Ben şununla başlayayım değil mi? Bu var mı senin?
Hayır, onu görmedim, o seri.
Yok.
Vay.
Şurada da bak bak.
Oo, daha hala var. Bakın arkadaşlar.
Yine aşk olsun.
Şöyle 1, 2. Çektin mi? Video mu çekiyorum?
Sen çek. Ben de bir de
Şöyle 3. Şöyle 4. Şöyle 5. Şöyle 6, 7, 8. Üstünde 9.
2,
Evet. Şu anda 9 tane gördüm ben.
6, 7, 8, 9, 10 saydım.
Ben 9 tane gördüm, saydım. Ha, yukarıdakinde 10. Doğru. Doğru. Al. Al bıçağını sen. Birer kes. Bir sen.
Hatta 10.
Ha, bir sen kendine, bir bana. Hadi bakalım. Bir kendine bir bana. Ben de şöyle güzel bir çekeyim şunu. Tabi kuzu göbeklerini alacağız diye. Ta nereden geldik?
Senin abi.
Evet. Onu sen al. Şunu bana ver. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle çekim açısını yakalayalım. Evet. Şöyle.
Allah'ım sen bir al sen. Ben hakikaten buldum buldum bana verdin zaten.
Bir şey fark etmez o ya. Bak şimdi yukarıda var bir tane. Şunu görün.
Yukarıda var, eşyada da iki tane otun içinde. Biz bu karışmacıda bunların üstünde şuralara basmış olabiliriz. Bak ben de hep böyle genelde heyecan yaptığımda şey yapıyorum.
Evet.
Çiğniyorum.
Alalım sen. Ha, burada varmış bak. Senin hesap otun içinde varmış burada. Bunu görmediydik bak. Şunu görüyor musun? Çıkamamış. Çıkamamış.
Şurada da biri burada.
Evet. Evet.
Şu senin.
Evet. Onu.
Bak birini de bastın mı?
Tamam. Bir şey ben.
Ha bak.
Hayır, onu ben otun içinden şimdi çıkarttım. Bu görünmemişti. Evet, gördünüz arkadaşlar. Al onu. Şunu.
Bunu da sana vereyim. Evet. İyi denk getirdin. Yakaladın. Piyangoyu.
Abicim bunu alacağız diye biz tam nereden tırmandık?
Yorgunluğum geçti ama.
Tamam. Evet arkadaşlar. Döndüm dolaştım. Biraz önce bulduklarımızın gerisini de buldum daha. İki tane daha o gruptan çıktı. Neden o gruptan diyorum? Hemen alt tarafında ve büyüklükleri yaklaşık aynı. Aynı büyüklüklerdeler. Bakın. Aynı zamanda aynı kökten, aynı miselağından çıkmışlar. Oradan, ondan dolayı. Bakın. Gördüğünüz gibi. Denk geldi mi denk geliyor. Ah, demek ki burada da bir iki daha var. Evet, varmış. Düzgün topluyoruz arkadaşlar. Düzgün bakıyoruz biz etrafımıza. Görüyoruz. Bu arkadaşları bırakmışız. Bu arkadaşlar üzülmüş. Bıraktık diye. Biraz önce 11-12 tane buradan aldık. Ama alt tarafı daha şey, bunun aşağıya doğru devam ediyor olma ihtimali yüksek. Neden derseniz, çünkü su böyle oradan aşağı doğru akıyor. Şuraların altında da olabilir. Yukarıdan aşağı aktığı için buralarda olabilir. Mantar kokusundan da belli oluyor.